Merhaba, ben gastronomi yazarı Ebru Erke. Dünyadaki kahve ülkelerini gezip en iyi kahvelerin ve alışılmışın dışındaki kahve kültürlerinin peşine düştüğümüz Kahvenin Yolculuğuna hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Bolivar Venezuela Cumhuriyeti'ne gidiyoruz ve mavi kahveden fıçıda dinlendirilenlere, ülkenin farklı kahvelerinin ve tüketim alışkanlıklarının izini sürüyoruz. bin dokuz yüz kırklarda petrol rezervlerinin bulunmasının ardından seksenli yıllarda dünyadaki en güçlü ekonomiye sahip ülkelerden biri haline gelen Venezuela, çoğumuzun bildiği gibi son yıllarda ekonomik krizle dünya gündemine geliyor. Kahve de şu anda ülkenin önemli ekonomik değerlerinden biri olarak görülüyor. Ülkenin pek çok yerinde kahve plantasyonları mevcut. Ama bunların içinde Kolombiya sınır bölgesi olan Maracaibos bölgesinde yetişenler en kalitelileri olarak kabul ediliyor ve Venezuela'nın önemli ihracat kalemlerinden birini teşkil ediyor. Her ne kadar yüksek hacimde tarımı yapılmasa da farklı aroma paletine sahip Venezuela kahveleri bugün dünyadaki artizan kahve tüketiminde gün be gün artan önemli bir yere sahip. Yeni nesil kahve tüketimindeki en iddialı yaklaşımlardan biri olan ve kahve çekirdeklerinin yıkanmadan kurutulduğu ve bu sayede de çok iddialı tatlarda kahvelerin ortaya çıktığı natürel yöntemler de Venezuela'da fazlasıyla uygulanmakta. Kahve ve kakao Venezuela için çok önemli iki tarım ürünü. Şimdi de iddialı çikolatalar ve bunlarla tatlılar hazırlayan ve tüm bunları ülkenin en iyi kahveleriyle birlikte dükkanında satan ülkenin ünlü şeflerinden Maria Evans'ın yanına gidiyorum.
Karıncalı. İçinde karınca varmış. Şimdi şurada zaten var bir karınca. Bu arada karıncanın tadının hep e, ekşimsi olduğunu duyarım. E, birçok dünyaca ünlü şef de zaten aslında servis ediyor. Ama açıkçası ben tatmadım önceden.
Yüksek kalitedeki kahveleriyle son yılların parlayan yıldızı olan Venezuela'ya yaptığımız kahve yolculuğunun sonuna geldik. Bir sonraki bölümümüzde dünyanın bambaşka bir yerinde en özel kahvelerin ve farklı kültürlerin peşinde olacağız. Sizi de bekleriz.